Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tuzak chest'i yapmayı öğreteceğim. Allah, buradan çıkma. Tamam. Burada da benim evim var. Daha sonra evimi gezdireceğim. Şimdi arkadaşlar, ben burayı yaptım. Şimdi burayı açacağım. Bakın. Şimdi ne olacağını hepimiz göreceğiz. Ve arkadaşlar sandığını açtığımızda bu yer patlıyor. Ve arkadaşınıza bir şaka yapmış oluyorsunuz. Şimdi size evimi gezdireyim. Ben bunu Survivor'da yaptım. Cidden çok güzel bir ev oldu. Ah, çıkmadım. Heh. Davetsiz misafirler için ev yaptım arkadaşlar. Buradan gelen davetsiz misafirlere ok atıyorum. Gördünüz zaten. Burası yatak yeri. Burada televizyon izliyorsun. Böyle bakın, koltuk da var. Bir arkadaşım yardım etti bunun için. Gördüğünüz gibi. En son olarak burada üşüdüğünüzde buraya geliyorsunuz. Ve burada da inmek istiyor, inmek istiyorsanız böyle hop iniyorsunuz ve indik. Huhu. Burada arkadaşlar güzel mi değil mi yorumlarda yazarsınız. Alevlerin içinde dans eden adam. Gitti çıktı, sıkıntı çıktı. Wow, uçkum yanıyor. <laughs> Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Oh, oh yeah. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Bu video iki bin on altıda çekilmiştir. Ve mutlu uçuklar. Şaka şaka. İyi günler arkadaşlar. Ben görüşürüz demek.